Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pilav yapıyoruz. Şimdi tereyağımızı, fıstık yağımızı koyduk. Şimdi soğanımızı koyduk. Gördüğünüz gibi. Biz donmuş soğan koyduk çünkü pratik olsun diye. Ama siz isterseniz normal soğan da kullanabilirsiniz. Şimdi soğanlarımız kızarıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nedir kanalımın adı?
Başak Toprak.
Başak Toprak kanalıma abone olun. Lütfen. Ve beğeni atın. 2 milyon beğeni gelirse 2 milyon beğeni gelirse bir daha yapacağım. Yapacağım. Şimdi soğanlarımız kızıyor.
Şimdi dur video biraz.
Şimdi arkadaşlar pilavımızın malzemelerini karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi asistanıma soruyoruz. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ise bulgurumuzu koyuyoruz. Şimdi birazcık birazcık döküyoruz. Asistanım tamam.
O da kızaracak.
Şimdi bunlar da kızarsın. Ve yemeğe başlayalım. Ama dediğim gibi 200 takipçi kanalıma beğeni gelirse çok mutlu olurum. Bir daha yapacağım. Şimdi kızarsın, suyunu çeksin ve yiyelim. Ama biz gene de yalnız bırakmayacağız. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Yedir, yedir, yedir. Yedir çikolata. Yedir, yedir. Yedir çikolata. Ve arkadaşlar koyduk, kızarıyor. Gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Gördüğünüz gibi. Aha, yanlış. Şu anda gördüğünüz gibi kıvama geldi. Kıvamımız şöyle. Şu.
Karıştır, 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 karıştır. Durun. Tamam. Şimdi bir tuvalete gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz. Kıvamımız şu. Ama
Kızarsın, kızarsın.
daha kızarıyor. Kıvamına gelince
Domatesleri koyacağız.
evet. Abone olmayı unutmayınız. Hepsini takacağım.
Dök hepsini, evet.
Evet arkadaşlar, hepsini.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar biraz duman çıkmış olabilir. Ama ne yapalım? Öyle. Karıştırayım.
Karıştır.
Bir şey olmaz değil.
Hayır.
Tamam. Arkadaşlar.
O iyice kızaracak şimdi domates.
Şimdi bunlar kızarsın. Oh. Yarınki menümüzde kremalı yemekler ve tatlımız var. Ona da 200 milyon abone olursanız çok mutlu olabilirim. 200 milyon abone gelecek. 200 milyon beğeni gelecek. Tamam mı?